Sevgili sevdiğimiz dostlarımız.
Geçtiğimiz günlerde yapılan baro başkanlığı seçiminde başkanlığa seçilen Bilal Doğan'a Adıyaman Faal Gazetecileri Cemiyeti Başkanı İbrahim Aslan ve yönetim kurulu üyeleri hayırlı olsun ziyareti gerçekleştirdi.
Yapıyor da burada bulunmuyor. Öğrenciyken Adıyaman'a yola çıkmadan.
Burada bir açıklama yapan Adıyaman Faal Gazetecileri Cemiyeti Başkanı İbrahim Aslan, adaletin ve hukukun temel taşlarından bir tanesi olan baroya adaletli bir başkan yakışırdı. Bizler de Sayın Bilal Doğan'a yeni görevinde başarılar diliyoruz dedi.
Geçtiğimiz günlerde yapılan baro başkanlık seçiminde başkanlığa kazanan Sayın Bilal Doğan Başkanımıza cemiyet olarak hayırlı olsun ziyaretinde bulunuyoruz. Sayın Başkanımızın bugüne kadar geçmişte siyaseten ve avukatlık noktasında Adıyaman için vermiş olduğu çalışmaları, başarılarını hep beraber görmüştük. Bu konuda basın olarak da o süreçte beraber çalışmıştık. Baro birinin vazgeçilmezidir. Çünkü avukatlık mesleği çok farklı bir meslektir. Haksızlık karşısında sorunların olduğu her yerde insanların yanında olması gereken bir kurum olarak görmekteyiz. Bu konuda Sayın Başkanımıza bundan sonraki süreçte Adıyaman'ın menfaatleri doğrultusunda olabilecek her noktada basın olarak yanında olduğumuzu belirtmek istiyorum. Tekrardan hayırlı olsun diyorum.
Baro Başkanı Bilal Doğan ise ziyaretten duyduğu memnuniyeti şu sözlerle ifade etti.
Adıyaman Faal Gazeteciler Cemiyeti Başkanı İbrahim Aslan beraberindeki heyete nazik ziyaretler için teşekkür ediyoruz. Basın bir ilin gelişimine, büyümesine, kalkınmasına katkı sunan en önemli unsurlardan biri. Yerel basınımız son yıllarda özellikle Mercan TV'nin de aktif olarak hayata tekrar geçmesiyle beraber ilimizin tanıtımına da ciddi katkıda bulunan bir televizyon. Bu anlamda da İbrahim Bey'e teşekkür ediyoruz. Gerçekten çok ciddi bir sorumluluk alarak televizyonu ayakta tutuyor. Adıyaman sosyo-kültürel, ekonomik açıdan gelişiminde sivil toplum örgütlerinin, meslek odalarının, siyasi partilerin, belediyelerin bir araya gelip birlikte hareket etmesini gerektiren unsurlardan biri. Son dönemde Adıyaman istediğimiz seviyeye, gelişmişlik anlamında istediğimiz seviyeye maalesef ulaşamadı. Bu anlamda sivil toplum örgütlerinin de bu mücadele etmesi gerekiyor. Sadece siyasi partilere bu işin bırakılmaması gerekiyor. Baro bir sivil toplum örgütü değil. Kamu kurumu niteliğinde bir meslek odası ama Adıyaman Barosu olarak bizler de bu anlamda atılacak her türlü adımı desteklemeye, her türlü adıma destek olmaya kararlıyız. Bu anlamda Ziyaret eden milletvekillerimize, il belediye başkanımıza, ilçe belediye başkanlarımız geldi. Sayın Valimizle de görüştük. Adıyaman Barosu olarak da biz de ilimizin gelişmesi, kalkınması açısından atılacak her türlü adıma katkı sunmaya, destek olmaya hazırız. Ben tekrardan Sayın İbrahim Aslan'a, Güney Bakış Gazetesi Mustafa Yücekaya'ya, Işık Gazetesi Bilal Işık'a ve Mustafa Gül kardeşime de ziyaretlerinden dolayı tekrardan teşekkür ediyorum.